Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bilgi Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Solar Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ya bir vurmayın ya. En son burada kalmıştık.
Ah ah.
Abi koyun niye orada? Koyun moyun doğdu. La bir vurmayın. <laughs> Ya. Yanımda Caner de var. Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle Solar Survival'ın kaçıncı, dördüncü, beşinci bölümünü falan çekiyoruz. Ben şunu bir rahatsız etmeyeni alayım. Dördüncü, beşinci bölümünü falan çekiyoruz. Burada da şey oldu. Creeper patladı. Caner vurma diyor Alperen.
Hmm.
Burada da Creeper patladı. Tam video başlarken, video başlamadan 5 dakika önce falan. Burada Creeper patladı. Burayı da düzelteceğiz birazdan. Burayı zaten göstermiştim diğer iki bölümde, Caner'le oynadığımız bölümde. Buraya bir ağaç yeri yaptık. Şurada bir tane tarlamız var. Küçük bir tarlamız var. Şurada karpuz. Abi karpuzu kırdım. Abi. Ananı gelmedi, al işte. <clears throat> İşte buraya tarlayı yaptık. Burada yerimiz var. Şurada 3 tane yünümüzü görüyorsunuz. Alperen buraya bir tane kale yapıyor. Bu da bizim evimiz. Şimdi ilk önce şurayı ben bir düzelteyim. Şurayı bir ilk önce düzelteyim. Bir nether taşı yok mu ya? Abi nether taşları nereye gitti hep?
Ne bileyim.
Ha?
Ne bileyim. Ben onları hep koymuşum oraya galiba alayım.
Nether taşı yok mu ya Alperen? Bir dakika bak. Bakayım nether taşı var mı? Bunda da yok ya nether taşı. Ben biraz nether taşı alıp geliyorum. Abi açlık geliyordur. Bir dakika, şunu bir barışçı da yapacağım abi. Şuradan hemen 2 dakikada nether taşı alıp geleyim. Bu arada arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Birden kafam karıştı. Yanlış söyleyeceğim sandım.
<laughs>
<laughs> Şey oldu. Allah. Tamam. Burayı ben haşat etmişim ya. Buraya ne olmuş ya? Baya bir şey aldım ben buradan. Baya bir kazdım. Aşağıya bakın. Allah. Şuraya bir Şuraya bir günlük gülistanlık yapalım bir. Hemen şöyle şuralara kırayım. Şöyle. Şöyle kıralım.
Abi sende bir balta var mı?
Heh. Baltavay.
Versene bu.
Geliyorum. TP Caner. Ha, al Caner, al, al kazma. Aman balta. Şurayı ben hemen yapayım bir. Burayı yaptıktan sonra arkadaşlar şeye gideceğiz. Bedrock gezegenine gideceğiz. Yani Bedrock katman kayası gezegenine gideceğiz. Şurayı bir yapayım. Katman kayası gezegenine gideceğiz. Biz tabi ilk önce videoya girmeden önce inceledik birazcık katman kayası yerini. Aşağısında bir tane giriş yeri var. Oradan gireceğiz. Tamam, hadi gidelim. Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi gidelim.
Bende kılıç var.
Var mı?
Aynen eşyalar da gitmiyor bir de.
Abi bir dakika su alayım. Heh. Gelin. Hadi.
Ben bir su içmeye gidiyorum abi.
Ha, gerçek su mu? Ha tamam.
Ha.
Tamam git iç gel. Ben seni TP'lerim. Şöyle gidelim hemen. Videoları her gün atmaya çalışıyorum. Okullar açıldığında tabii ki biraz sıkıntı olacak ama atamayacağım çünkü hiç. Çünkü okulun biraz sıkıntı bir dönemde. O yüzden gördüğünüz gibi şurada. Oraya bir gittik biz. Orası aslında Jüpiter. Ananı avradını. Ya düştüm ya. Neyse hemen gidelim de şuradan. Ezan okundu.
Aziz Allah.
Aziz Allah. Düzgün otur.
Sesim.
Sesini kıs, düzgün otur.
Benimkinin sesi zaten.
Cane düştüm ya.
Eşyalar gitmedi, bir şey olmaz. Spawn point çeksene tepeye.
Tamam. Gel.
Ben başka yola gidiyorum.
TP Caner Yakup.
Allah.
TP Alperen Yakup. Ya ikiniz de geldiniz. Şuraya bir meşale. Şuraya da bir meşale. Şuraya da bir meşale.
Hayır mi?
Şuraya da meşale.
Yoksa zombiler doğacak.
Şöyle. Aynen. Şu en yukarıdan gidiş yolumuz. Oradan gideceğiz. Şöyle şuralara da koyak da bari aydınlık olsun. Aa, elmas blok. Elmas blok.
Abi
Blok buldum. Gel gel gel, hadi çıkıyoruz, gel. Geldin mi Caner?
Abi beni bekle.
Gel. Gel gel, geliyorsun gel.
Spawn point çeksene mi? TP.
Buradasın Caner zaten.
Yo.
Evet yanımızdasın zaten.
Ben içerideyim.
Gel gel, aa indik biz. Gel, dur alayım. Gel.
Allah.
Allah. Heh. Bakın şimdi. Bak şimdi. Taktik. Bak Caner.
Ne oldu?
Bak siz buradan inersiniz.
Aa.
Bak.
Suyla ineriz.
Bak ben suyla hemen direkt şey yaptım. Şimdi bunun altında var. Caner altında bunun.
Ne?
Bu Jüpiter'in altında bu şey.
Ne? Su mu?
Sandık.
Ha.
Abi biz oraya nasıl gideceğiz lan?
Aynen. Oha lan öldük.
Niye öldünüz mü?
Evet.
Lan ben düşmeyeyim dur.
Alperen'le ben öldüm.
Allah. Allah.
Durun.
Allah düşüyorum ben. Allah tövbe bismillah. Alper.
Aa geldim geldim, durun. Şuraya da su koyacağım. Abi bu ne kasma ya.
Ben de hiç kasmıyor.
Abi ay hayvan gibi kasıyor ha. Şunları düzelteyim. Ha.
Abi böyle daha güzel oynuyormuşuz ya. Tam ayaktan da olmayınca daha güzel. Daha ben
Abi hiçbir şey görünmüyor.
Aynen.
Şu aşağısında ya, şurada bir yerde.
Hani bakayım.
Abi Alperen gene düştü ya.
Abi buldum.
Heh.
O Jüpiter'in ortasında bir kare var.
Giriş var Can, o taşa geç he. Alacağım suyu şimdi, aldım. Durun. Şuraya koyacağım. Şuradan.
Abi Jüpiter'in ortasının altında var ya bir kare.
He.
Gördün mü?
Evet. Aha bak içi açık, içi açık.
Aynen.
Abi Alperen düşüp duruyor ya.
Niye?
Ne bileyim. Gelin Caner, gel buraya. Heh.
Geldim.
Bunun suyu ben alacağım bir.
Hı.
Heh. Bakayım. Şuraya koyacağız.
Açıkmış.
Biraz gitsin su, bekleyin. Heh. Tamam. Aha giriyoruz lan. Lan. Giriyoruz. Dur Caner, Caner dur Caner. Caner düşeceksin.
Ha.
Düştün mü?
Düşüyordum. Sudan tutun.
Bir dakika, şunu bir kırmam lazım. Heh. Şuraya geçebiliriz. Aynen.
Abi
Geldik. Geldim. Aha yukarıda.
ben daha yukarıda. Yeah. Oha. Hani? Yukarıda hiçbir şey görünmüyor.
Yukarıda Caner.
Niye gözükmüyor?
Ah, meşale koydum.
Ben de gözükmüyor sandım. Ah gördüm. Ay yanlışlıkla vurdum.
Vurmayın. Aha.
Ya şerefsiz Alperen ya.
Oo, siyah yün. Dur Can, çekiyorum seni.
Abi Alperen'e yanlışlıkla bir tane vurdum.
Yeah.
O beni öldürdü.
Ama yanlışlıkla vurduğunu anlamadı. Can siyah yün. Bak elmas blok.
Oo.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Haydi gidelim.
Aa, öldüm.
Allah gidiyoruz. Allah.
Allah. Öldüm ben.
<laughs> Hepimiz öldük. Yeah.
Alperen kale yapmış.
Aga. Getir bütün elma ya da yok, tamam. Tamam.
Nice Caner, çok güzel. 16 tane elmasımız oldu. Abi çok güzel oldu be.
Aynen.
Siyah yün. Bedrock yerinde geçmeyi başardık. Bedrock görevini de kazandık. Bitirdik onu da. Nerede abi siyah yün? Agua. Agua ne lan? Agua nasıl bir şey? Evet, siyah yün.
Abi tavşanı öldüreyim mi?
Yok yok, öldürmeyeceğim. Onlar büyüsün, tavşan eti alırız. Aha. Şimdi ise nereye gitsek? Şurada bir tane daha gezegen var. Şurada kaç dakika olmuş? Bir tane daha var. Gezegen. Hadi gidelim. Yemek lazım. Karpuz var. Elma var. Su alalım. Sonra yemek yok mu ya başka? Yemek alın. Şurada. Oy. Melemen yedim de çok kötü oldum ya. Heh. Durun. Heh. Şöyle şunları bir koyayım. Ekmek iyi doyuruyor.
Aynen.
Şöyle bir tane ekmek yaptım anca.
Biftek mi demek? Abi biftek.
Büftek mi?
Aynen pişmiş.
Büftek.
Pişmiş.
Caner evimi kurcalama diyor. Caner evine girme, tamam mı?
Hı.
Hadi gidelim.
Allah. Kim uyudu?
Ne bileyim. Hadi gidelim hadi.
Hadi.
Gelin go. Go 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 go. Nasıl geliyorlar bak aslanlar. Bak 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 nasıl geliyorlar bak. Bak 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 nasıl geliyorlar. Öf, tiplere bak. La oğlum ne vuruyorsunuz?
Aa.
Lan ne vuruyor?
Ya. Ha. Aa abi TP at ya.
TP Caner Yakup.
Alper'ine TP'leme.
Ya Alperen de eşeklik yapıyor.
Ne yapıyor, bana mı vuruyor?
Sana niye vurdu ki o?
Ben onun önündeyim gitmiyorum diye. E geçer ki.
He. Abi Bedrock gezegeni lan ne yaptık lan?
Ne yapmışım?
Üf, neler yaptık be Bedrock gezegeninde. Gelin lan, geliyorsunuz mu?
Aynen ben geliyorum.
Gel TP'li.
Yavaş yavaş. Evet yavaş
Dur, TP Alperen Yakup. Heh. Gelin şuradan hemen çıkalım.
Geldim ben. Abi ben oraya.
Gene zombiler var ya.
Abi Creeper gelmiş.
Heh.
Allah. Aa.
Işınladım. Seni de ışınladım.
Abi Creeper'ı öldürdüm.
Tamam hadi gelin gidelim. Gelin şurada bir tane daha gezegen var. Şuraya da bir gidelim, sonra zaten 8 dakikaya önce gideriz herhalde. Orada ne var acaba?
Gideceğimiz yer full spawner. Allah. Abi düştüğümüz kötü oldu, bir dakika.
Allah. Aynen.
Nerede lan, göremiyorum. Aa şurası aynen.
Abi bende 2 tane elma varmış.
Aynen bak şurası şurası. Gelin. Bakın bak bu taktiktir bak. Gördünüz mü bak hiç canım gitmeden mis gibi. Şimdi oraya gideceğiz.
Abi ben gidemiyor. <laughs>
Niye?
Alperen de blok yapıyor, gidemiyor.
Oğlum blokları harcamayın lan.
Alperen blokla gidemiyor. Baksana Alperen'e.
Hadi gel. Geliyor mu lan? Heh. Düz mü gidiyoruz Caner? Ben göremiyorum önümü şu anda. Görebiliyor musun? İleride yosunlu bir yer var.
Aa, görmüyorum.
Yosun taşlı. Ha gelmişiz tamam.
Ya Alperen. Abi Alperen önüme geçiyor.
<laughs> Geldik.
Yusuf.
Geldik. Evet burası size dediğim yer burası işte.
Ye.
Aa iskelet. Kır abi hemen seri. Abo içi. Lan eşekler. Lan hiçbir şey göremiyorum.
Allah.
Allah belanızı vermesin. Lan göremiyorum.
Allah.
Abi niye hiçbir şey görünmüyor?
Aynen.
Ya ben nasıl ya? Bir dakika ben ananı. Dur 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 dur, kır şunları kır.
Kır.
Şunu da kır, şunu da kır, kır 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 kır. Abbas. Abo Enderman mi?
Kır kır lan. Yürü git.
Adam ya, adam direkt alıyor. Can aşağıda bir yer var.
Kim dalıyor?
Aha Caner. Ah! <laughs> Lan! Caner aşağı inme sakın. Caner sakın aşağı inme.
Tamam.
TP Alperen Yakup. Oğlum aşağısı dolu lan.
Sen aşağıda mısın? Allah.
Kırdım.
Aa, öldüm.
Allah belanı ver. Oy elmaslara bak.
Abi.
Heh.
Öldüm de levelim de gitmiyor.
Oo şuraya bak Caner, sen öldün mü?
Evet. İçeriye atladım, yanlışlıkla öldüm.
Gel.
Allah. Lan ne yapıyorsun lan?
Öldürün lan şunu. Aa Ender gözü çıktı bir tane, güzel. Yeşil. Yeşil yün bulduk. Güzel, nice. Şu sandığı da alalım.
Hadi ol. Abi ona bizim ihtiyacımız var.
4 tane elmas blok yok muydu ya? Hadi gidelim.
Abi video şu an 15 dakika. Yukarıya nasıl çıkacağım?
Hadi gidelim.
Kazmayla şuraya kıracağım ben.
Yok Caner gel.
Kazmayla.
Gel. Şu yosunlu taşları al.
Abi geleyim. Niye?
2 4 tane var.
Ay.
2 2. Vurmayın.
Abi ben yanlışlıkla vurdum.
Heh, çıktık güzel. Lan!
Lan!
<laughs>
Öldüm!
O nasıl geldi lan? <laughs> Abi buraya komik montaj eklerim ben. Çok güzel olur. Abi 200 abone falan, 200 abone falan olursak var ya, yapacağım onu. Geliyorum.
<laughs> Biz gidiyorduk, bir anda creeper patladı öldük.
Oha çok. <laughs> Can 18 34 elmas. 34 elmas. Zırh yapacağım.
Ay.
Can zırh yapıyorum.
Tamam.
Gel. Ah. Ve elmas zırh. Al Caner. Kılıç yapayım mı bir de? Kılıç mı yapsam? Zırh yap. Zırh. Bu pantolon çok tutuyor ya.
Nerede? Zırhları?
Oraya attım.
Of.
Al Caner. Caner al.
Ben bir tane elmas zırh aldım.
Ah bunu da al.
Abi sadece bunlar mı yapabildin? Abi sadece bunlar mı yapabildin?
Heh. Al bunu da al.
Alper'e niye hiçbir şey vermedin? Abi Alper'in küstü galiba.
Yo. Aa tam yetti Caner. Ah pantolon.
Ne?
Ay.
Ah.
Heh tamam.
Abi ne yapıyorsun? Elmas atayım sana. Oha, oha, yuh. Alper'e de nasıl o kadar çok elmas var?
Aha attım. Ender incisi var. Evet. Şuraya koyuyorum. Zengin yere.
Abi bizim ev iki kişilik olduğu için iki katlı.
Abi Alper'in de kaç katlı?
Ne bileyim.
Merdiveni yok.
Hı hı. Ya elmas atarsa söyle.
Abi atıyor elmas.
3 7 3 7 ha.
Elmas atıyor.
Tamam. Kaç dakika olmuş? Tamam daha var ya.
Oo 19 dakika. Elmas atmıyor.
Attım. Ha şu elmaslarını da atayım şunu. Ha. Abi pantolonu aldım. Lag var. Neyse. Yaptım. Attım ya. Attım ya attım. Hı. Hop.
Abi bir tek bacaklığım yok benim.
Oha kaç vuruyorsun lan? Bir vursana, kaç vuruyorsun?
Demir kılıç.
Oha bayağı bir canım gidiyor.
Kaç vuruyorum?
Nasıl yapılıyor?
Abi sen de bana bu demir kılıçla.
Yanlara koyacağım. Abi gitti.
Abi bana bir demir kılıçla vursana. Hiç can gitmedi.
Harbi mi?
Sadece bir can gitti, iki can da yayım.
Ha, ben böyle öleyim bir dakika.
Niye?
Açlığım gel. Açlığım gitti. Can yalnız şey gitti.
Ne?
Alperen çıktı.
Niye?
Ne bileyim gitti. Heh geldi. Heh. Yanlara koyacağım. Sağ ve sola. Solsa değil lan. Üçlü değil. Şöyle şöyle işte. Mesela bak bu şey ya. Bak bu crafting table. Bak. Bir şuraya bir de şuraya koyacak. T olacak yani. Gel bak.
Abi ben şu tabelayı kırayım mı? Abi ben şu tabelayı kırayım mı? Şu burada tabela var.
Masaya.
Abi şuradaki tabelayı kırayım mı?
Heh.
Abi şuradaki tabelayı kırayım mı buradaki?
Heh.
Abi
Yok yok kırma canım, orası bizim yerimiz. Ora. Kırma kırma.
ne yapıyoruz onu?
Bir buraya, bir buraya. Şöyle kıralım. Aa gitti. Lan ne vuruyorsun? Oha hile. Hileye bak.
İki kişi Alperen'i dövüyor.
Öldür. Öldür öldür. Öldür lan.
Öldürdüm Alperen'i.
Çal çal çal, her şeyi çal. Çalıyorum her şeyi. Etleri varmış. Koyunumun etini yemiş. Eşek.
Ne oldu? Senin koyunun etin miymiş?
Koyunumun etini yemiş.
Kimin koyunun?
Ne mi? Koyunu kesmiş.
Lan yapayım, ver yapacağım. Zombi geliyor. Zombi geliyor. Dur git lan. Vuramadım, bir dakika, ha tamam. Hadi lan videoyu bitireceğim. Video uzuyor ya.
Ha?
Video uzuyor ya, hadi ya.
Alperen mi?
Hadi video uzuyor. Bitireceğim. Hadi. Bitirek. Hadi gelin bitiriyoruz.
Alp. Ben de öyle mi oldu yani?
Tamam. Oha lan, elmas zırh olduk. Abi Alp nerede? Alp! Diablo gel buraya. Alp Kırşan gel buraya. Ya da şey.
Alperen.
Dürük mü? Düdük mü? Yok lan. Alperen Düdük yok. Neydi lan?
Alperen Çampek.
O kim?
Alperen. Alperen.
Lan gel!
Diablo.
Bir gelmedi ya.
Abi mesaj at.
Heh. Şöyle savunma şeyi yapın bak, böyle savunma.
Ne? Böyle mi?
Evet bak böyle böyle heh. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda umarım siz yine burada olursunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
<laughs>
Hadi. Evet evet. Sen de gel. Gel. Hayır, öldüm. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.